And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize Erden selamlar videolar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Ve bu güncelleme ile birlikte yeni karakter geldi. Bildiğiniz gibi neydi ismi? Dur, hemen bakmam lazım. Colette diye bir karakter geldi. Ve bu Colette yani nasıl desem böyle bir Brawl Stars hayranı gibi bir şey. Bütün karakterlere hayran. İşte bu yeni bir karakter işte, yani bu kadar yani. Siz bildiğiniz gibi önceki sezonda bildiğiniz gibi mega kutu biriktirmiştim. 3 tane mega kutu biriktirdim, görevlerden değil. Buradan önceki sezona gelirsek. Burada bildiğiniz gibi birkaç tane mega kutu biriktirdim. Ve bunları sizlerle birlikte açacağız. Ve videolar bu videoda Gil, bakın şimdi hemen şunları açayım da. Şuradan. Şimdi bakın videolar. Biz kaç tane destans var bu oyunda? 39 karakter olmuş bu arada oyun. 40 karaktere yaklaşmış. Şu an bakın 1. Yani benim bütün destanslarım var. Hatta dur azıcık böyle aşağı aşağı. Nani, Nani, Frank gibi işte öyle öyle var. Siz sayarsınız bakın. Şöyle azıcık aşağı indiriyorum, bakarsınız. Böyle aşağı hızlıca indiriyorum. İşte gördünüz ve dükkana gelirseniz benim bütün destanslarım açık. Ama buraya gelirsek ve destansı oranım açık. Bildiğiniz gibi gel destansı, dışarı destansı oranım açık. Ve bugün destansı yani destansı oranı bayağı yüksek olduğu için ve bugün bize Gale çıkabilir. Bu yüzden yani o. Hadi videoya geçelim. Evet videolar, hemen şöyle bir ilk önce böyle büyük küçük bildiğiniz gibi küçük kutu büyük kutuları açıyoruz ilk önce. Sonra şimdi kutulara başlıyoruz. İlk önce buradan yeni sezondan bir 33. 33 var. Karakter. Karakter. Allah belanı ya. Ben bari şey yeni mi çıktı ya? Uf. Karakter sandım ben de. Neyse. Hemen şuradan açalım. Karakter sandım ben ya. Hemen şöyle küçük karakter. Bak ben bugün Gale'i çıkaracağım. Ben bugün Gale'i çıkaracağım. 3 mega kutudan Gale çıkmazsa çıkar. Çıkar çıkar. Şimdi kendime adam diye diyeceğim de. Şimdi çıkmayı da bilir, o yüzden korkarım. Evet, ilk önce sırayla hemen böyle açalım hadi. Gale. Yani çıkan şu an yani mega kutudan ne çıkarsa onu oynayacağız videolar. Bunu söyleyeyim, onu oynayacağız. Hemen şöyle. Allah belanı ya. Hadi bir karakter. Hızlıca açıyorum ki. 39 verdi. Nasıl ya, 39 yazdı. Üf, şimdi hemen küçük kutuları açacağım. Direkt. Şöyle küçük kutu bak. Ben bugün Gale'i çıkaracağım. Gale'i çıkaracağım ben bugün. Ben bugün Gale'i çıkaracağım.
48. Yok, vermedi. Ve mega kutularımıza geçtik. Şimdi mega kutularda sıra. Evet diyeceğim, şu an mega kutu. Ve tıkladım mega kutuya. Bu mega kutudan 6 yazacak. 6 yazacak. Bu mega kutudan 6 yazacak. Eminim bu mega kutudan karakter çıkıyor mu? Yes! Yes, 6 yazdı dediğim gibi. Oo. Ve Gale. Ne demiştim? Ne demiştim? Gale işte. Gale. Çıkardım mı çıkardım. Benim hoşum yani. Gördüğünüz gibi Gale. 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 Yani ben Gale'e çıkacağını zaten biliyordum. Yani dediğim gibi Gale destansıya düştüm. Ama Surge ve Surge çıkabilir çünkü Surge de çıkabilir çünkü Surge de çıkabilir çünkü Surge gizemliye düştü. O yüzden ben Surge çıkmasını isterim tabii ki. Gale çıktı yine. Gale, Gale'ı kim sevmez? Gale, Gale, Gale. Ben Gale'ı, hatta ben Gale'ı çok seviyordum. Yani ilk Gale gelmesi çok seviyordum. Çıkmasını isterdim ama o zaman aynı 6 yazdı. Hadi. Hadi. Alın bak, ben iki karakter bak. Gale çıkan var, iki karakter çıkartayım be. Ne olur be iki karakter. Hadi. O da inşallah kutu altı yazar ya. Ben Gale çıkmasını istiyorum. Çünkü Gale çıkmasın. Gale çıktı lan zaten. Ben Surge ya da Mr. P çıksın istiyorum. Ama ben şimdi gizemliye düştüğü için Surge, ben şu an Surge'ü daha çok seviyorum gizemli olarak. Ama yani Mr. P de çıksa güzel olmaz mı be? 5 yazdı be. Tüh. Olsun bari geri güç puanı verseydin lan şerefsiz. Arkadaşlar şu an elimde mikrofon tuttuğum için şimdi mikrofonu azıcık yere bırakıyorum. Sesim az gelebilir, o yüzden söyleyeyim. Şimdi o kadar Gale çıkardık, bari Gale'lı bir oynayalım. Gale, Gale, Gale. Hoş geldin Gale. Aramıza hoş geldin. Ortak hesaplaşmada bir oynayalım bir Gale'ımızı. Yani ben biliyorum Gale çıkacağını her zaman ben biliyordum zaten, destansiye düştü. Diğer sezonda Surge'ü çıkaracağım. Yine. Yani şöyle bir. Oo. Gale nasıl lan bunları tek atamıyor lan? Ben Gale çok fazla vuruyor. Şöyle. Şöyle de hop. Şimdi şu iki küçük iki enerji kutusunu alalım şöyle. Hemen şöyle. Şuna bir tane son vuruş hoppa. Ben etraftaki şeyleri topluyorum. Sonra en son ah bak bırak bırak bırak. Gel. Oğlum bu bot zaten. Ben botları niye alamıyorum ki? Bunlar bot. Bot bunlar.
Şunları alayım. Şunları kırmak çok hoşuma gidiyor ya. El Primo. Hoppa. El Primo. El Primo. Hadi bana vursana. El Primo. Hoppa. Bam bam bam. Gel gel gel. Ben Gale'i çok seviyorum ya. Aferin Gale'im benim. Şişeceğim. Hadi bak hadi hadi bari bundan çıksın bir. Hadi açıyorum, ne geldi? Hadi küçük küçük kutu bari açayım. Yine bir şey çıkmayacak. Kaç? 200. Gale'le görevim var mı? Hemen bakayım. Gale'le görevim vardır. 200. Neyse ben Gale'le oynayarak kasarım herhalde. Evet, Gale'le oynayarak kasarım. Çünkü 166, evet. Kasarım ben. Şimdi 3-4 maç daha atayım Gale'la. O zaman açarım bir küçük büyük kutuyu. Ben şöyle ortalara gitmeyeceğim. Ben direkt şöyle ikisini alayım. Şöyle vursam şöyle şöyle yok olmuyor. Yani illaki böyle vuracağız. Yıl. Bu arada çok yıl dedim ya. Bak bu arada diyorum. Dilim dönmüyor. Bu videoda çok Gale dedim. O yüzden özür dilerim. Bir de Gale'in şeylerini düşürdüler biliyorsunuzdur. Lan burası. Abi bot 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 4 bot 4. Bot bot bot. Bot neredesin? Oğlum Çin lan, Çin'e gidin lan. Şu Çinleri Brawl Stars'ın artık çok şey vermeye başladı ya. Çinlerde olan özellik bizde yok. Oğlum, git lan. Aa gitmedi. Hayır. İki de düşük şey oynuyorum ha. Yoksa ölürdüm. Hadi gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gerçi ulti sonra beni alabilir belki. Ama artık almaz çünkü ultim açık. O yüklü bir Gale'e acaba kim kafa tutabilir ha? Hangi yürekli o kişi?
Arkadaşlar video editlerken fark ettim. Hangi yürekli o kişi demişim. Aslında orada kim o kadar yürekli demek istemişim. Ama orada yanlışlıkla hangi yürekli o kişi demişim. Buradan çok özür dilerim. Yani Türkçe özürlüsü konuşamadım. Türkçe özürlüsü demiyor bana lütfen. O yüzden hadi videoya geçelim.
Hangi yürekli? Hangi kişinin yüreği yetiyor benimle çatışmaya? AG 8 bitme. Aldım direkt. Ha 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 ha. Alırlar böyle.
Evet videolar, orada küçük bir teknik sıkıntı yüzünden video durduruluyor. Video çıkış yapamadım, o yüzden özür dilerim. Neyse videolar bugünlük burada yeter. İyi günler, oyunlara abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.